Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Konumuz koçluk ama bildiğiniz gibi değil. Artık şirketler için bir lüks olmaktan çıkıp neden stratejik bir zorunluluk haline geldiğini masaya yatıracağız. Şimdi şöyle bir soruyla başlayalım. Sizin şirketiniz değişime ne kadar hızlı ayak uydurabiliyor? Çünkü bakın, özellikle Covid sonrası dünyada adapte olabilmek artık bir artı değil, resmen hayatta kalma meselesi. C I P D'nin iki bin yirmi birdeki bir araştırması çok enteresan bir şey gösteriyor. Hani o bildiğimiz konferanslar, geleneksel eğitimler var ya, onlarda yüzde on altılık bir düşüş olmuş. Ama aynı dönemde şirketler koçluğa para harcamaya devam etmiş. İlginç değil mi? İşte bu, aslında büyük bir zihniyet değişiminin en net sinyali. Koçluk artık öyle olsa ne güzel olur denilen bir şey değil. Tam tersine hayatta kalmak ve büyümek için stratejik bir araç haline gelmiş durumda. Peki ama neden? Neden bu kadar kritik bir hal aldı? İşte bu sorunun cevabı öyle sadece bireysel performansa bakarak anlaşılacak gibi değil. Çok daha derine inmemiz gerekiyor. Konumuz kurumsal sağlık. Peki kurumsal sağlık derken ne kastediyoruz? Alanın devlerinden McKinsey bunu çok net tanımlıyor. Bir şirketin rakiplerinden daha hızlı bir şekilde uyum sağlaması, harekete geçmesi ve kendini yenileyebilmesi. Kısacası çeviklik.
Yani olay sadece bugüne adapte olmak, yangını söndürmek değil. Asıl mesele, gelecekteki değişimleri de kaldırabilecek bir kapasite yaratmak. Yani değişimi sürdürülebilir kılmayı öğrenmek. İşte sağlıklı kurum bunu yapıyor.
Ve rakamlar da bu fikri destekliyor. Hem de nasıl? McKinsey'nin bin beş yüzden fazla şirketle yaptığı bir araştırma var, sonuç çok net. Kurumsal sağlığına yatırım yapan şirketler, yapmayanlara göre finansal olarak resmen fark atıyor.
Peki, bu kadar önemli olan bu iyi koçluk dediğimiz şey tam olarak neye benziyor? Gelin şimdi buna bakalım.
Mükemmel koçluk aslında tek bir şey değil. Üç tane temel sac ayağı var. Performans, potansiyel ve amaç. İşte bunların kesişim kümesi. Şimdi asıl kilit nokta geliyor. Çoğu koçluk programı zaten performansa ve potansiyele odaklanır. Ama mükemmel koçluğu diğerlerinden ayıran o sihirli bileşen var ya, işte o amaç. Bütün farkı yaratan da bu.
Peki bu amaç odaklı koçluk ne yapıyor da bu kadar fark yaratıyor? Birincisi, kişinin sadece bugünkü rolüne değil, ötesine bakıyor. Gelecekte şirketin sağlıklı kalması için gereken davranışları, zihniyetleri geliştiriyor. Ve en önemlisi de kişinin kendi gelişimini şirketin büyük stratejisiyle aynı hizaya getiriyor. Yani koçluk stratejik bir kaldıraca dönüşüyor.
Tamam, teori güzel de pratikte ne yapacağız? Bu kadar değerli bir koçluk programını nasıl hayata geçirebiliriz? Gelin yol haritasına bakalım.
Aslında süreç oldukça net. Beş adımlık bir yol haritası var önümüzde. Önce bir analiz yapıp mevcut durumu anlıyoruz. Sonra bunu iş stratejisiyle uyumlu hale getiriyoruz. Ardından spesifik yetenek hedeflerine odaklanıyoruz. Tabii ki üst düzey bir destekçi, bir öncü bulmak şart. Ve son olarak da yarattığımız etkiyi ölçüyoruz. Şimdi o ilk analiz et adımının en önemli kararlarından biri şu. Koçluğu kim yapacak? Kurum içinden mi, dışından mı? Eğer amacınız yetenekleri şirkete çekmek, maliyetleri kontrol altında tutmak ve bir koçluk kültürü oturtmaksa, kurum içi koçlar harika bir seçenek. Ama eğer büyük bir stratejik dönüşüm, kültürel bir değişim peşindeyseniz veya kilit liderlerinizi geliştirmek istiyorsanız, o zaman dışarıdan bir göz, yani kurum dışı koçlar çok daha etkili olabilir. İşte bu tablo, odaklanma adımının pratikte ne kadar güçlü olabileceğini çok güzel gösteriyor. Bakın, koçluğu yetenek stratejisinin farklı alanlarını nasıl uygulayabileceğimize bir bakalım. Mesela işe alımda yeni gelenleri adapte etmek için kurum içi koçları kullanabilirsiniz. Yedekleme planlaması mı yapıyorsunuz? Geleceğin liderleri için mentorluk programları kurun. Kültürel bir dönüşüm mü hedefliyorsunuz? İşte o zaman dış koçlar devreye girer. Hatta günlük performans yönetimi bile yöneticileri birer koç gibi davranmaları için eğiterek bambaşka bir seviyeye taşınabilir. Ama tüm bu adımların işe yaraması için olmazsa olmaz bir şey var. Bir öncü. Yani tepe yönetimden bu işe gerçekten inanan, programın stratejik değerini anlayan ve onu her platformda savunan bir destekçiniz olmalı. Bu kişi projenizin adeta sigortasıdır. Geldik en kritik sorulardan birine. Tamam, her şeyi yaptık diyelim. Peki bu işin gerçekten işe yaradığını nasıl kanıtlayacağız? İşte burada seçeceğiniz ölçüm yöntemi her şeyi değiştiriyor. Genelde akla ilk gelen şey R O I, yani yatırımın geri dönüşüdür. Ne kadar para harcadık, ne kadar kazandık. Bu tabii ki önemli ama çoğu zaman büyük resmi kaçırıyor. Asıl odaklanmamız gereken, tavsiye edilen yöntemse R O E, yani beklentilerin geri dönüşü. Aradaki fark çok büyük. Peki bu R O E nasıl ölçülüyor? Aslında mantığı çok basit. Programın en başında paydaşlarla oturup şunu soruyorsunuz. Bu sürecin sonunda hangi davranışların değiştiğini görmek istiyoruz. İşte başarıyı buna göre ölçüyorsunuz. Kişilerin veya ekiplerin iş hedeflerine olan etkisindeki artışı takip ediyorsunuz. Liderlik kalitesi gelişti mi? Kritik pozisyonlardaki kilit insanlar şirkette kalmaya devam ediyor mu? Bunlara bakıyorsunuz. Yani bakın, buradaki asıl mesele şu. Geçmişte harcanan paranın hesabını yapmaktan çok daha değerli bir şey var. O da geleceğe yönelik ne kadar kapasite inşa ettiğiniz. Gerçek değeri işte burada yatıyor. Bu da bizi kapanışı yaparken şu kritik soruyla baş başa bırakıyor. Koçluk bir gider kalemi mi yoksa şirketinizin gelecekte ayakta kalma, rekabet etme ve büyüme yeteneğine yapılmış en akıllıca yatırımlardan biri mi? Sizin kurumunuz gelecekteki sağlığına bugün yatırım yapıyor mu?